Merhaba arkadaşlar, size gene buradan seslenmek istiyorum ve e, kutlamak istiyorum yılbaşını. Gene Ocak ayındayız ve çok güzel. E, önümüzde bir sürü ay, bir sürü sene. Herkes çok mutlu ve bereketli, sağlıklı geçirsin diye sizi buradan bereketlemek istiyorum. Ve şu an istiyorum paylaşma sizinle nasıl acaba olağanüstü biz kendi e, sağlığımızı ve gençliğimizi böyle e, devamlı sürdürebiliriz. E, bazı insanlar diyorlar ki ben istiyorum e, vitamin kullanma ve hareket etme, diyetlere girme ama e, yani di- diyette kalma biraz, hani kendi fiziksiyonumu, her şeyimi yani dinç e, devamlı yani devam etmek için e, böyle bir harekete geçebilirim. Ama biz biliyoruz, e, kutsal kitapta farklı olağanüstü şeyleri gösteriyor. Onlardan bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz bizim vücudumuzda var yetmiş sekiz organ. Birisi en büyük diyeceğiz bizim derimiz. Derimiz bazen böyle buruşuyor, bazen böyle şey, e, yani devamlı bakılması istiyor. Evet, bu gerçekten e, e, bu da gerekiyor. Ama şimdi ben sizinle istiyorum e, konuşma. Hani önceden vardı yasa, yasalar. Yani Musa'nın zamanında indirildi yasa, Rab ona verdi. Yani insan bilsin ne var günah, ne de var kutsallık. Ve burada hemen başladı. Yani ölüm ruhu peşimizde geziyor her zaman. Çünkü e, ölüm götürüyor. Yani e, ölüm ruhu ölüme götürüyor ama kutsal yasalar yaşama götürüyor. Çok e, güzel bunları eğer biz gerçekten bilirsek, Rab bize bunları açırsa da biz bunları bu dünyada, bu yerde yaşayarak hem sağlıklı hem dinçli hem genç e, kalarak devamlı e, Rab'de yani hem hizmet edebiliriz, hem yaşayabiliriz, hem seviniriz. Nasıl bunlar olabiliyor? Ee, biz okuyacağız şu an Romalarda, e, Romalılarda yedinci bölüm on ikinci ayet. Şöyle bir şey. Tabii ki siz de açabilirsiniz çünkü ben e, biraz Türkçem biraz çok e, düzgün olmadığı için daha güzel anlamak için açabilirsiniz ve Okarsınız. Çünkü biz benliğin denetimindeki, denetimindeyken yasanın kışkırttığı günah tutkuları bedenimizi üyelerinden etkindir. Bunun sonucu olarak ölüme götüren meyveler verdik. Nasıl verdik? Çünkü biz yaşarken bu yerde biliyoruz. Hani herkesin bir hayatı vardır. Hangisi günah içinde de istemiyor anlamaya kendini. Günah içinde yaşayarak kendi meyvasını getiriyor. Ve ben de e, bahsetmek istiyorum. Hani e, günah ve yasalardan bahsetmek istiyorum. Hani yasalar e, bize yaşam getiriyor. Çok e, gerçekten bize kutsal kitaba bakırsak çok şeyler öğrenebiliriz. Ve burada da bir yerde okuyabiliriz. Mesela bir örnek getirmek istiyorum. Hani İsa kendisi var a, hasma. Hasmada çubuklar var. Biz varız çubuklar ve o çubukları kestiği zaman biz tabii ki düşüp ölebiliriz. Ama İsa'da kalırsak, onun sözlerinde, onun e, hayatında o zaman biz yaşayabiliriz. Çünkü o bizi kendi besliyor ve diyor ki ben varım yaşam, ben varım ekmek. Yani e, kutsal e, sözler gerçekten bize deyni var ekmek ve biz onları yiyerek yaşarsak bu sözlere göre biz gerçekten yaşayacağız sonsuza kadar ve Rab bizi e, kendisi koruyacak. Mesela okuyoruz. İkinci Galatel, e, Galatellerde üçüncü bölüm on üçüncü ayet. Ne diyor? Mesih bizim için lanetlenerek bizi yasanın lanetinden kurtardı. Ve bizi gerçekten İsa Mesih'e gelerek ve onu hayatımızı vererek ha, o bizi bu lanetlerden kurtarıyor. Yaşlanmaktan, e, yani hastalıktan, her şeyden bunu kendimiz görüyoruz yaşarken İsa Mesih'le. O bize veriyor e, sağlık, her şeyini. E, yasalar bizi götürüyor e, yaşama. E, evet. Şimdi biz bir yerde daha okumalıyız. Birinci Yuanna birinci bölüm dokuz, dokuzuncu ayet.
Ama günahlarımız itiraf edersek gün, e, güvenilir ve adil olan Tanrı güven, günahlarımızı bağışlayıp bizi her kötülükten arındıracaktır. Ve burada söylüyor hani biz gerçekten bu yerde yaşayarak yasaları hiç kimse tamamlayamadı ve bu yüzden Rab merhametinden geldi bize kurtarmaya inan aşırı ve onda kalarak biz buluyoruz sonsuz yaşam. Ama burada diyor ki hani bizi e, bağışlayıp bizi her kötülükten yani arındıracak. Biz gelirsek İsa Mesih'e ve kendi günahlarımızı itiraf eder, edersek Rab bize her zaman yeniler bizi ve onda biz yaşam bulabiliriz. Evet. Yani biz çok önemlidir bu itiraf etmek ve başkalarını affetmek. Başkalarını affederek bizim üzerimize bir böyle şemsiye gibi bir koruntu olabiliyor. Hayatımda yani çok şeyler yaşadım, gördüm, geçirdim ama biliyorum Rab bana gerçekten bunu gösterdi rüyamda. Hani bir şeyler bana kötülük yapmaya çalışıyorlar ama önümde, üstümde var bir koruntu, bir çadır gibi bir şeyler. Ve ne de atsalar bana kötü, o, yani zarar vermek için her şey o çadırın üstünde kalıyordu. Bana hiç e, yani dokunmayarak, zarar vermeyerek böyle bir şeyler ve bunları bana açıkça Rab gösteriyor. Hani ben sizi koruyorum. Neden? Çünkü biz iman ediyoruz Rabbin sözlerine ve ona göre yapmaya çalışıyoruz. O zaman Rab gerçekten bizlerle her zaman kalıyor ve bize hayat, e, sağlıklı bir hayat e, sağlıyor. Okuyarak Matta'da beşinci bölüm yedinci ayet. Ne mutlu merhametli olanlara, çünkü onları merhamet bulacaklar. Gerçekten yani biz başkalarını affedersek ve bizi de Rab affediyor. Yani merhamet bize de duyuyor, böyle bir şeyler sunuyor. Çünkü biz başkalarına bunu çalışıyoruz yapmaya ve Rab da bize bunu kendisi veriyor ve koruyor. Çok güzel biliyoruz. Hani Eyüp çok şeylerden geçti, zorluklardan geçti ve onu gerçekten şeytan e, istedi e, çok şeylerle yok etmeye ama sadece kalbine dedi dokunma, canına dokunma Rab dedi.
Sınırlardan geçti ve bir günde her şeyini kaybetmişti. Çocuklarını ve bütün hayvanları, evleri yani e, ve kendi üzerine bir büyük e, hastalık geldi. Hani vücudunda o kadar kötü yaralar vardı ki alarak e, tuflayla böyle taşla ovuyordu hani biraz rahatlamak için. Ama e, Rabbimiz gerçekten ona merhamet duydu. Biliyoruz, gösterdi. Yani e, Eyüp otuz üçüncü bölümde on dokuzuncu ayet bize bahsediyor. İnsan yatığında acılarla, kemiklerinde e, dinmez sızılar vardı. Sızılarla yani yol, yola gidiliyor. Yani böyle bazen insan, insan e, Rabbin önünde yanlış yapırsa gerçekten bazen geliyor bu hastalıklar. Öyle ki içi yemek kaldırmaz. En lezzet yiyecekleri tiksinir. Yani böyle bir şeyler e, insan hastalık zamanında hiçbir şey istemiyor. Ama görüyoruz hani Rab bize gene gücünü göstererek, merhametini vererek, yani görüyoruz Eyüp'ün hayatında gene merhametle onu çevirdi tekrar bir güzel bir hayata ve ona tekrar her şeyi verdi, sağlığını da verdi ve onun vücudunda nasıl bir e, derisi nasıl böyle yenilenmiş onu da bakalım. Otuz üçüncü ayet yirmi dördüncü bölüm. E, otuz üçüncü bölüm yirmi dördüncü ayet. Ona lü, e, lütfeder de onu ölüm çukurundan e, inmekten kurtarır. Ben fedeyi buldum ders. Eti çocuk eti gibi yenilenir, e, gençlik günlerine döner. Yani Rab bizim böyle olağanüstü şeyleri yapıyor. Sadece Rab'de kalarak ve Rab'be iman ederek, onun sözlerini yap, e, tamamlayarak biz biliyoruz hani Rab bizim vücudumuzu ve hücreleri yeniletiyor. Bizim e, yücelterek Rabbi immün sistemimiz e, güçleniyor. Yani gerçekten ben size ne istiyorum deme bu zaman. Hani Rab sizi gerçekten bereketlesin ve Bu ölüm ruhu uzaklaşsın sizden. Nasıl uzaklaştırabiliriz? Rabbin sözlerine göre ve ona iman ederek ve başkalarına affetmek gerekiyor. Ve itiraf ederek kendi günahlarımızı, mutlaka herkes bir günah işliyor ama onları itiraf etmek gerekiyor Rabbin önünde. O da bizi yeniliyor ve sizi buradan bereketlemek istiyorum. Gerçekten hani o e, kötü ölüm ruhu sizin hayatınızdan defolsun gitsin. Sizi Rab bereketlesin ve ben de sizi çok sevdiğim için paylaşmak istiyorum. Tekrar görüşmek üzere.